Yapabilirsin. Merhaba değerli takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli izleyicilerim. Nasılsınız canlarım? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben aşağıları falan temizledim arkadaşlar. Bugün mıntıka temizliği yaptım. Medine'de şöyle pişi hamuru yoğurmuş canlar. Evimizin, barkımızın işlerini, gücünü gördük. Şöyle pişimizi hep beraber yapalım isterseniz. Medine hamuru dışarıya koymuş arkadaşlar. Hamurun mayası da hemence gelivermiş. Şunu önce suyun altına ıslatayım. Kabarsın. <clears throat> Biraz yumuşak olmuş. Bu arada Medine'yi akşam hastaneden getirdik arkadaşlar. Medine bayağı bir hastalamış cücüğüm. Üzerinde bir halsizlik, kırgınlık var. Boğazı ağrıyormuş. Kulaklarım ağrıyor diyor. Çekin Medine, çek şurada. Hamurumuzun kıvamını görüyor musunuz arkadaşlar? Poğaça hamuru gibi. Kulak memesi kıvamında. Şöyle merdaneyle açayım arkadaşlar. Bu arada hamur bir o kadar da özlü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hamur kendisini geri çekiyor. Volkan, müziğin sesini biraz kapat. Bu arada Volkan bugün işten erken geldi. Geldi <clears throat> saat 2:30 muydu neydi? O da diyor çalışamadım diyor. Hastaladım diyor. Geri işten çıktı geldi. Aksaray'da çalışıyorlar. O da aynı Medine'nin pişisinden şikayetlanıyor. Boğazım ağrıyor diyor, üzerimde diyor bir halsizlik var diyor, kırgınlık var diyor. Aynı bazlama oldu bak Medine. Demedim arkadaşlar. Yine de ben aşağıdayken hamuru ne yoğurmuş. Bu kızın elini bağlasam ayağı durmuyor. Getir Medine, biraz şöyle yakından çek kızım. Şöyle biraz daha inceltelim arkadaşlar. Çünkü hamurumuz bayağı kalın, ince olsun.
Kenarları kalın duruyor.
İnceltiyorum ya. İnceldi mi?
O taraf kalın.
İnceldi. İnceldi kızım. Fazla da inceltmeyelim. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeterli. Tamam. Bunu şimdi keselim. Şöyle keselim arkadaşlar. Yağımızı da dökelim arkadaşlar. Yağımız biraz ısına dursun. Medine, ben sana kaşık getir dedim. Sen gitmişsin çatal getirmişsin. Nasıl güzel kabardı görüyor musunuz arkadaşlar?
Görüyorum.
Balon gibi kabardı Medine. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Anam.
Bunlar da dönmemek için inatlaşıyor.
Ay. Medine hamurunu benden güzel yoğurmuşsun kızım. Bunu nasıl yoğurdun sen? Ne kattın içine?
Un, su, maya, şeker, yumurta.
Yakından çekelim Medine getir. Dönmemekte ısrar ediyor. Bunlar da son hamurlarımız arkadaşlar. Bu hamur kabarmalara doyamadı. Medine getir hele yakından. Bak. Şu neye benziyor diye Medine?
Üçgen pizzaya.
<laughs> Almadın, almadın.
Aldım aldım.
Hayır almadım.
Aldım gösteririm ne diyorum.
Çaylarımızı kat Volkan'da içelim.
Bak.
İzleyicilerimize selamlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba.
Medine, kedimize biraz şuradan şey götür kızım. Keki niye getirmedin?
Şunu götüreyim mi?
Hadi götür de. Onu da aynı bazlama gibi yapmazsın.
Bu benim arkam. Gel.
Bunun adı
Volkan çek şunu.
bir şey mi? Şey mi bir şey mi? Ben bir türlü diyemem bunun adını.
Pişi hayatım pişi.
Bir şey desek olmaz mı? Vallahi bir tadına bakacağım.
Volkan sen karnım tok diyordun. Geri peynir zeytin getirecektin.
İnşallah bozmaz bizi. <laughs> Bir bakalım bakalım.
Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Niyetli bir şey olmaması. Vallahi güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Medine'm yapar da kötü mü olur? Vallahi Medine'nin eline kimse su dökemez. Kızım diye demiyorum arkadaşlar, gerçekten Medine'nin eline hiç kimse su dökemez. Yani dört dörtlük her işi. Karakteriyle, kişiliğiyle, duruşuyla, saygısıyla, küçüklerine olan sevgisiyle.
Bir de limon suyu getir kızım sana zahmet.
Limon suyu getirince daha.
Ondan sonra otur. Ben sıcak su geçtiydim ama.
Geçtin mi?
Evet.
İyi o zaman.
Benim boynum ağrıyor ya. Boynuma dün terden kuruş durmuş. Şöyle döndüremiyorum.
Akşam üstünü yatmadan örtmüş bir de. Üstünü açıp duruyor.
Sıcak sıcak basıyor. Bina çok sıcak oluyor. Esmedi mi?
Niye camlar takılı mı da ceyran yapmıyor mu?
Dün rüzgar iyi oldu ki bir sabaha karşı soğuk oldu. Onda üşümüşsün geri.
Çayımız.
İşte o terimizle kuruş durmuş.
Volkan çatal var. O ufak çok, çok yağlı çatal kullanır.
Öyle mi?
Evet.
Ben kullanmasam olmaz mı çatal?
Hayır, çatalla yiyeceksin.
Şimdi hep karıştırırım çatalla ben.
Gel şuraya. Gel. Bak izleyicilerimiz seni merak ediyor. Medine pek hastaydı arkadaşlar. Benim neşem de yoktu akşam. Yorumlara niye cevap veremedim. Allah herkese sağlık, sıhhat versin. Bu arada bugün günlerden cuma. Vallahi bugün cuma olduğunu unuttum ben. <laughs> Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Rabbim o güzel gönlünüzde ne varsa hepsini size versin inşallah. Dualarınızı kabul etsin.
Amin.
Keşke çocuklarımız hastalanmasa da biz kendimiz hastalansak. Yani çok huzursuzlanıyorum ben çocuklar hasta olunca. Gerçi Volkan benden daha çok huzursuzlanıyor da.
Babamın yanında
Çocuklar hasta olunca mı?
He.
ruhu daralıyor, terliyor.
<laughs> Volkan'ın ruhu daralıyor. Terin suyun içinde kalır. Gel kızım şuraya da hadi gel karnını doyur. Çayımızı iç de bahçeye gidecek gel. <clears throat> Hadi gel.
Geldim.
Buyur kızım.
Koy çayını.
Şekerimiz burada.
Dün izleyicilerimizin birisi ne yazmış Volkan?
Hı.
Parayı bulunca diyor Volkan Bey'le diyor aran düzeldi mi diyor. <laughs>
Nasıl parayı bulunca?
Ne bileyim benden <laughs> parayı bulunca Volkan'la aran düzeldi mi diye. Ben de niye dedim önceden dedim pek mi kötüydü sanki birbirimizi mi öldürüyorduk dedim. Sanki gömümü bulduk biz.
Kim kaybetmiş parayı da?
Vallahi bilmiyorum. Dün öyle yazmışlar arkadaşlar Volkan Bey'le aran düzeldi mi diye.
Volkan Bey'le.
Vallahi bazen yorum yazmak için yorum yapıyorlar arkadaşlar. Boş boş gereksiz gereksiz. Biz Volkan'la da önceden belli böyle anlaşıyorduk. Şimdi de böyle anlaşıyor.
Ellerinden gelse boşanma memuruna götürttürecekler. Bizim yerimize imzayı atacaklar.
<laughs> Ben de iyi laf dedim ama sana dedim o aklı kim veriyorsa dedim. Git de ben de onuna selam söyle dedim. O kendi geçimine baksın dedim. Ondan sonra şey siliverdi oradan geri yorumu. Yorum kalktı ortadan.
Öyle bir şey dediler mi bana söylesen. Ben yardımcı olurum onlara. Ne isterlerse öyle davranırız.
<clears throat>
Ama benim kimseye göstermelik geçim yapmıyorum, tamam mı? Ben içimden geldiği gibi geçiniyor. Herkes işine gücüne baksın ya.
Aynen öyle.
Uğraşmasınlar bizimle.
Yani arkadaşlar gösteriş için de hiçbir şey yapılmaz. Bir burada Kanal 7 filmlerine hiç çekmiyor. Normal hayatımızda ne varsa onu çekiyor biz. Böyle kanala neye oynayan çok. Yalanlar, dolanlar. Kafalarında kırk tilki dolanıyorlar. Birbirinin kuyruğu birbirine değmiyor. Medine bir bardak su getir kızım. Kızım.
<laughs> Niye sustunuz? <laughs> Niye sustunuz? Kız çocuğu oluyor. Böyle sustu mu kız çocuğu olurmuş.
Kimin kız çocuğu oluyor?
Hastanede doğum yapıyorlar yani kız çocuğu doğuruyor diller. Öyle oldu diller ya.
Bizim ev hastaneye ne yakın değil ki.
<laughs> Ne alakası var?
Ta 50 kilometre uzakta hastanede kız çocuğunun şeyi tabura mı mı?
Yo öyle bizim köyde mesela herkes sustu mu kız çocuğu oluyor diller.
He. İyi bağırırlarsa ne oluyor?
Melisa'nın bir şey nerede kaldı ki Ayhan?
Onlar oynarlar.
Hı.
Gidin. Kaza yedirdi.
Olabilir yani.
Aynen. <clears throat> Nasıl sıcak iyi. Vallahi.
Beni yavaş yavaş ter basıyor şimdi. <laughs> Bir de su mu içsem?
Sen hastasın ya Volkan, soğuk soğuk ter geliyor. Medine'de aynı oluyor. Az önce bir baktıydım buz gibi terlemiş çocuk.
Aferin bak bildin bir şeyi vallahi bak. Terin suyun içinde kaldım dün. Bugün bak ter böyle boncuk boncuk geliyor. Soğuk ter geldiği besbelli.
İşte hastalığı sokuyorsunuz. Bana niye geçirmeyin de. <laughs> Ayakta zaten bu evde bir ben varım. Ben de ölürsem çoğu yatar.
Şu bizim kumpir mi?
İyi olmuş ama iyi.
Hoşuma gitti. Ve içi patates ezmesi mi kaynatması mı onu bilemedim.
Kumpir.
Kızartma.
O kumpir, kumpir.
Hamur mu yoksa böylece?
Peynir, peynir, patates. Medine'de kumpir yapmış arkadaşlar.
Farklı farklı şeyler deniyor. <laughs> İnşallah.
İşte içindeki heves o. YouTube'a bakıyor Volkan, ne öğrenirse onu yapıyor.
Güzel bir şey de.
Bir gün bu yaptıklarından bizi zehirleme.
Bize test etme. <laughs> Önce kendini test et. Bizi boşa çıkarın şöyle ayaklarımız kuvve geliyor. Ondan sonra gelin babama bir şey olmuş, anneme bir şey olmuş.
Ondan sonra ben de yalnız yatarım. <laughs>
Vallahi senin yaptığın böreğin tarifini de bilemezdik tarif ister. <laughs> Nereden aldığını da bilemezdik. <laughs> Doktor sorunca ne diyecek?
<laughs> Doktor mu soracak? Ne diyecek doktor, hangi böreği yapmayın?
O börekten bana da verin.
Börek neye benziyor size?
Hmm.
Vallahi terledim ya.
Neyse arkadaşlar biz çayımızı içelim de. Biraz sonra görüşürüz.
Bayılmadan içelim.
<laughs> Bizim gülmelerimiz bitmez burada.
Ama orada kurbağa var ama.
Esnaf mı? Vallahi de.
Ben de gördüm de kaçtım.
Esnaf mı var?
Çekiyor mu?
Evet.
İyi güzel. Bak, patlıcanların kurumuş, büyümüş.
Volkan esnaf mı var? Patlıcanlar kurumuş mu?
Büyümüş, büyümüş.
Ha.
Ya ne kadar. Ama bu sefer güzel durdum ha.
Buna.
Ha?
Bu sefer güzel durdum.
Ciddi mi diyorum?
Çok hoşuma gitti yani. Profesyonel bir şoför gibi durdum.
Ben her zaman iyi duruyorum da <laughs> sen iyi öğretim.
Ben mi durdum bari? <laughs>
Anne, anne beni koşmuş babam öperken haydi.
Sen durdurmuyorsun.
Öpeyim babam öpeyim.
<laughs> Volkan pırasalara bak hele nasıl olmuş.
Daha büyür onlar.
Bahçeden biraz mısır götüreyim diye geldim arkadaşlar.
Aa, ana kafam ağrıyor benim.
Ya bu da bak arabanın önüne
Getir de patlıcanları alayım ben o zaman büyüdüyse.
Ayşegülün hayatı kafam ağrıyor.
Kızım ben sana gelme evde dur dedim.
Çocuğu şeye suya ne bileyim.
Yine geldin.
Anne bu kurbağa gördüm kavam gibi.
Esra mı?
Ucun kaçtım oradan.
<laughs> Bana niye göstermediniz ya? Bana niye göstermediniz ya?
Babam ne? <laughs> Baba kocaman ne kurbağa?
Ne zaman?
Yeşil şurada. Suyun içinde.
Ben görmedim. Vallahi ben görmedim.
Medine tutun da patlıcanları alayım. Ay düşeceğim bir de. Al kızım.
Bu patlıcanlar son mu bir çıkmayacak mı?
Vallahi bakalım.
Yeme lan.
Ne yapayım?
Yeme.
Kopartma.
Ayhan Azat sen elleme oğlum.
Kıran oğlum.
Babam baba robot yine bak.
Vallahi yine iyi. 5-6 yemeklik götürdü işte.
Para vermektense. İyi Volkan iyi değil mi? Medine şurada tane nasıl çıkmışlar.
İyi tabii.
Bakın arkadaşlar patlıcanlara.
Araba süreceğim diye konuşmayı da unuttum herhalde. <laughs>
Babanın yanında konuşmak mümkün değil.
Biraz verir mi?
Heyecan var bile.
İnsanı resmen depresyona sokuyor baban. Şu kovayı getirelim Elsa.
Minik minik.
Al anne bunu.
Gel hemen biz yukarıya çıkalım.
Yine çürüyor mu ki? Bir bakalım. Bu sefer çürüme yok arkadaşlar. <clears throat> İyi de yok.
Şuymuş var.
Bak çürümüş.
O dökülmüş ama.
He, düşmüş de çürümüş.
Ayrıca bu çakırdıya nereden aldın sen?
Hangi çekirdeği?
Bu çitlediğimiz.
Niye?
Bunda küf kokuyor.
Yo Volkan, en kaliteli o çekirdek. Senin ağzının tadı değişik. Hastasın ya.
Olabilir. Hasta olduğumu bildin yani benim. Aferin.
Ha işte.
Anadan doğma hastayım ben.
<laughs>
Ne ananın.
Bir türlü çare bulamadık okulda.
Ayhan da ne diyor?
Melisa şu aşağıdaki kovayı getir hele yürü.
Bir iki tane de pırasa yol Ayşe de.
Bu sene domateslerde hep hastalık varmış Volkan. Gelme yine.
Olabilir.
Herkes şikayetçi. Ne mantar hastalığı mı ne varmış herhalde?
Bir de nazar da olur ya.
Domateslerde de mantar hastalığı olur.
Ne ya tabii. Getir.
Hoppa.
Nazar da olur, nazar.
Biberimi baksana nazar ettiler. Nazar var ya adam ikiye böler. Vallahi öldürür.
Nazar edenlerin gözü çıksın.
O komşunun biberleri bizimkinden küçük olmuş.
Ha, o iyi bakamamış.
Bizim biber burada sınıfında birinci bu tarlanın başından sonra.
Şöyle domatesleri de alayım da arkadaşlar bir diyatı gelmeme belki çürürler. 2-3 gün gelemem.
Direkt mi?
Yo yo. Kurumuş diyorum. Toprak kurumuş toprak.
Sulanmaz mı bu?
Gayrı sulanmaz bu çürür.
Hepsi 10 kere sulanmadı.
Medine yakından çek kızım.
İyi.
He? Git.
Hepsi 10 kere sulanmadı diyorum.
10 kere sulanmadı olur mu Volkan?
Soğanı ne zaman sokacaksın ya?
Sokulacak soğan da işte. Pazar günü belki gelir soğan sokarım pazar günü. Sabahın erkenden gelelim Medine'ye. Şuna bak hele nasıl kurumuş. Kaç oğlum gözüne ne işi gider kaç.
Gitme.
Getirmedi yakından çek kızım. Ama patates de kıştım.
Ben şurada var.
Kaç oğlum?
Vay anne.
Onlar küçük elleme. Abo. Volkan şunu atıl hele çıksın bir şey.
Şöyle patates var.
Bu yaz patatesi ya artık sökülecek. Bakın arkadaşlar patatesi.
Kötü şey. Anne.
Ey!
Gidiyor olurdum. Köpek koşuyordu bana.
Cücük girmiş buraya, salatalığı ibiklemiş. Haydi gidelim gari. Evde de var. Şu kadar patates soktum arkadaşlar.
Ne var şurada anne?
Evet. Haydi gidelim.
Aha şu tarafa döndü.
Kazıyorum kazıyorum yok bir şey burada.
O ne?
Soğuduruyor.
Arkadaşlar şöyle biraz domates, salatalık, pırasa aldım.
Biber.
Evde biber yoğurdu canlar.
Mısır, kabak.
Şöyle biberlerin uçlarından aldım. Şöyle kabaklar çıkmış. Bunları da anneme göndereceğim. Mısırı, kabağı. Biraz da patates soktum. Hadi arkadaşlar gidelim.
Doldur. Evet. Arkadaşlar Ayşecik yavaş yavaş yine profesyonelleşmeye başladı. Ha? Aferin, böyle güzel.
Ben zaten profesyonelim.
Evet, çok profesyonelsin.
Evet.
Ben amatör kalıyorum yanında.
Ben kendime özgüvenli bir kadınım.
Evet. Çok haklısın.
Öyleyim Volkan, gerçekten diyorum. Benim kendime bir özgüvenim var. Ben her şeyi yapabilecek bir kapasiteye sahip bir insanım. Yani ben özürlü falan değilim.
Bunun aksini söyleyen var mı? Sana özürlüsün ne diyen var mı?
Yo da bazen öyle sinirli sinirli davranıyorum ki insana sanki bir şey yapabilemeyeceğim gibi.
Niye bu kadar niye bu kadar savunmaya geçtin? Ben onu ayıkamadım.
Oradan gidiş var mı?
Yoksa da giderik.
Neye tabii. Arkadaşlar bizim bahçede işimiz bitti canlar. Biraz mısır aldım. Biraz salatalık, domates, biber. Biberin gerçi uçlarından aldım. Biliyorsunuz dün hep dolaba attım biberi. Evde de yoğurdu. Evimize yavaş yavaş gidiyor. Gelirken de ben kullandım. Giderken de ben kullanıyorum canlar. İlk başlarda biraz heyecanlanıyor insan. Volkan da onu anlamakta biraz güçlük çekiyor galiba. Arkadaşlar biz sağ salim evimize <laughs> geldik canlar.
Gelebildik mi?
Evimize sapasağlam gelebildik.
Gelmeyi başardık.
Birkaç şeyden
Neyden sonra? Birkaç krizden sonra evimize gelmeyi başardık çok şükür.
Volkan'ın sesi kısıldıktan sonra.
<laughs> Volkan'ın sesi kısılmış, bana araba belli edeceğim diye. Öyle diyor, boğazım ağrıyor da sesim kısıldı demiyordu arkadaşlar. Diyor ki araba diyor öğreteceğim diye sesim kısıldı diyor.
Nasıldım hocam? <laughs> Doğru diyorum.
Güzeldim. Birkaç şeyden sonra iyiydi yani.
<laughs>
Ama onlar biraz abarttı.
Neyse değerli izleyicilerim, bugünlük de videomuzun sonuna geldik canlarım. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı, desteklerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum.
Bir yere gitmeyin, kendinize iyi bakın.